Ayşen.
Birader, ne derdim var bilmiyorum. Ama masada söylediklerin yüzünden sana bir şamar borcum var. Misafirler gidince hatırlat.
Bu arkadaş o tokadı çoktan hak etmişti de sonu bize yaradı. Ne diyorlardı? Her şerde bir hayır değil mi? Bu evliliğin şerri desem mi olacaksın?
Gerekirse olurum birader.
Olamazsın. Oldurtmam. Bak eğer siz ikiniz bir daha bu işe burnunuzu sokmaya kalkarsanız bu kadar kibar uyarmam, haberiniz olsun.
Allah'ını seversen nasıl uyarırsın bir göstersene bana.
Şş, ateş, ateş, ateş.
Onun da zamanı gelince gösteririm.
Hop. Annemler şu an verandada. Eğer bu evde biri dövülmesi gerekiyorsa... Tamam mı?
Gökhan ne haber abi?
Sağ ol kardeşim, senden.
Ben de iyiyim eyvallah. Hiç oyalamayayım seni. Bir işim düştü sana. Birini sorduracaktım da. Sizin okuldan galiba.
Kimi soruyorsun?
Ömer Ayserik. Kayseri'de bir çocuk. Böyle sarışın, renkli gözlü falan.
Abi isim yabancı gelmiyor ama tipi anımsayamadım.
Tipini sana nasıl anlatayım? Böyle atanamamış Kıvanç gibi düşün.
Bende görüntüsü yok ama tanıdık gibi.
Yani senin arkadaşlara bir sordursan belki tanıyan eden vardır. Yani kimdir, nedir, nasıl biridir? Böyle girip çıktığı, takıldığı ortamlar falan.
Hayırdır ya, dedektifliğe mi başladın?
Ya oğlum bırak şimdi zevzekliği. Sen dediğimi yap.
Tamam tamam, merak etme.
Tamam. Haber bekliyorum. Hadi eyvallah.
İyi kardeşim iyi, her şey yolunda. Yok yok. Onda da hiçbir problem yok. Oğlum kız beklediğimden saf çıktı zaten lan. Bir iki gün mırın kırın etti, ondan sonra tamam dedi. Ya zaten senin bu kardeşinin elinden hangi kız kaçmış oğlum şimdiye kadar? Var var, gideri var. Ya kardeşim sen benim babamı tanımıyor musun? Eğer istediğim kızla evlenmezsen şirketin başına geçemezsin dedi. Kardeşim arayacağım ben seni, tamam.
Şirket mirket. Hayırdır?
Ya sen hayırdır kardeşim, sen hayırdır. Sen niye her yerde benim karşıma çıkıyorsun? Hayır evli barklı da adamsın ama gözün Ayşe'nin üstünde, farkında değil miyim sanıyorsun? Ne ayaksın oğlum sen? Bak benden sana bir tavsiye. Biraz delikanlı ol. Git karının yamacında adam gibi yaşa, tamam.
Sen kimsin lan benim delikanlılığımı, adamlığımı sorguluyorsun? Ha? Bak seni bu sokağa gömerim. Daha da kimse bulamaz seni. Sen bakma benim güler yüzüme. Sen beni daha tanımıyorsun.
Ateş? Hayırdır?
Hayır Emin Baba, hayır. Şerle işimiz yok.
İyi o zaman Ateş kardeşim. Elbet karşılaşırız yine. Nasıl olsa aynı evde yaşıyoruz değil mi? İyi günler efendim. Ben şimdi eve giriyorum. Kapatmam lazım, tamam. Haber vermeden arama sakın. Ben de öpüyorum en güzelinden. Ya tamam işte, kaç defa konuştuk. Bu aşk evliliği değil, mantık evliliği. Şirketin musluklarını açma eylemi gibi düşün. Ya işte Sevda'da Demir denen bir var onun. Hayda.
Öpüyormuş. Bir de en güzelinden.
Demir denen.
Hem de kayınbiraderine. Evet çekirge. İkinci defa zıplıyorsun.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Eve geliyorum.
Kimle?
Bir ben, bir keyfim, bir de kahyası. Oldu mu?
Olmadı. Birini unuttun. O telefondaki.
Ya sizin bu Ayşen'den çıkarınız ne?
Aa, bizim Ayşen'den ne çıkarımız olacak oğlum?
Yok senin olmayabilir de bu kocan olacak herifin var bir karın ağrısı. En başından beri belli o.
Bana bak.
Oğlum bak. Ayşen bizim kardeşimiz gibidir bizim. Öz kardeşimiz gibi severiz biz onu, tamam mı? O üzülürse biz de üzülürüz.
Aynı zamanda üzerinizde.
Evet, biz de üzeriz de aynı zamanda. Sen bir dur. Biz kız tarafıyız çünkü.
E ama kız bizim tarafta. Onu ne yapacağız? Yakında da yatakta olacak.
Senin o ağzını burnunu kırarım. Bana bak. O yatağın çarşafından sana kefen yaparım, anladın mı gevşek?
Nişana kadar. Nişana kadar dişimi sıkacağım. Ama o nişan yüzüklerini taktığımız gün var ya, sizin bu çatı katından defolup gittiğiniz gün olacak.
Hala konuş.
Bunlar iyi günleriniz ha. Tadını çıkarın.
Bak hala konuşuyor.
Kontrolünü kaybediyorsun yine. Toparla kendini. Yürü gir içeri.
Sen yanlış yaptın. Bir tane vurup bayıltacaktım, içeri sürükleyecektik onu.
Gir içeri. Burada olmaz. Dışarıda sıkıştıracak.
Bahçeye gömerdik, ne olacak? Bundan çok daha önemli ve tam olarak da seni ilgilendiren bir mesele için rahatsız etmiştim aslında.
Aa, nasıl yani? Seninkinden daha önemli benim ne derdim olabilir ki? Ki sen yani koskoca Ateş Avcı.
Ömer sandığın gibi biri değil. Oldu mu? Ayşen, bak ben bu adamı dün sokakta telefonla konuşurken duydum. Bu adam kesin bir işler çeviriyor. Bence zaten seninle sadece kendi çıkarları için evleniyor. Ya sordum herife ama...
Dayım sizi görmüş.
Evet, ona sor. O da gördü.
Hatta takışıyormuşsunuz.
Evet, takışıyorduk. Senin için.
Sıradaki yalanın bu mu Ateş?
Ayşen, o herifin söylediği yalanların yanında benimki yalancı kalır.
Sen o yalancıklarını git başkalarına anlat Ateş. Her şey bitti, şimdi Ömer'i mi karalıyorsun sen bana? Daha fazla ne kadar alçalabilirsin Ateş?
Tamam. Tamam, beni bırak. Madem bana inanmıyorsun git Yasemin'e sor. O da duydu, o da gördü. Ya evin girişinde konuşuyordu herif telefonla, rahata bak ya. Hem de başka bir kadın var adamın hayatında.
Bozacının şahidi şıracı. El alemin adamıyla evlilik numarası yapan kadının nesine inanayım ben?
Hayda. Peki kanıtlarsan? Sen engelledin mi beni, ne yaptın?
Müsaadenle. Müstakbel nişanlın arıyor da.
Efendim Ömer.
Ya bırak şimdi hal hatır sormayı. Sen ne buldun onu söyle bana.
Fotoğraf atıyorum baksana.
Fotoğraf mı? At bakayım at. İyi de bu kız. Buse bu.
Tanıyor musun?
Her türlü.
İstanbul'a geldikçe bununla takılıyormuş. Bir de Rüya var ama o Kayseri'de. Uzatmalı sevgilisi gibi bir şey. Tam bir parti boy. Kıbrıs'ta falan da takılırmış arada.
Kıbrıs falan işimize yaramaz da. Sen bu kızla bir fotoğrafı var mı onu gönder bana.
Çok aradım bulamadım.
Neyse neyse hiç sorun değil. Sen nasıl bir iş çözdün bana anlatamam. Ben seni arayacağım tekrar. Hadi görüşürüz. Ah Ömer ah. Şimdi düştün elime.